Merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanlar Çukurova yeni bölümde neler olacak? Hünkar ölecek mi? Behice Hünkar'ı bıçaklarken Hünkar'ın şoförüne mi yakalanıyor? Ali Rahmet Fekeli Hünkar'ın öldüğünü duyunca ne yapacak? Züleyha ile Yılmaz aşkı artık bitti mi? Videomuza geçmeden önce Züleyha ile Yılmaz aşkı bitmesin, Hünkar da ölmesin diyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım kaç kişiyiz görmüş olalım. Arkadaşlar öncelikle Hünkar Yaman Behice tarafından öldürülerek diziden maalesef son rolü ile veda edecek. Behice Hünkar'ı bıçakladı ama tam kaçacakken Hünkar'ın şoförüne yakalanacak. Ama Behice Hünkar'ın şoförünü de atlayıp kurtulacak. Behice'nin Hünkar'ı öldürmesi haberi bir süre bu gerçekler ortaya çıkmayacak. Ali Rahmet Behice'nin Hünkar'ı öldürdüğünü duyunca gerçekten Behice Ali Rahmet Fekeli Çukurova'nın en derin çukurlarına gömecektir. Züleyha ile Yılmaz'ın aşkı da artık bitmiştir ve artık Yılmaz ile Züleyha'nın aşkını çok zor bir şekilde göreceğiz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Son bir zamanlar Çukurova fragmanlarından anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.